Herkese merhaba. Ben geldim sürpriz. <laughs> Bu saatte hiç açılım atmam. Ama biliyorsunuz sabah akşam iğne oluyorum. Hemşiremi beklerken çok sıkıldım. Artık seyretmediğim dizi kalmadı. O yüzden hadi bakalım, o ve ben günüydü zaten pazartesi ama gündüz hiç iyi değildim. Hadi bakalım o ve ben. Tam da yeni ay oldu değil mi? Etkisi bir hafta 10 gün sürecek. O dediğimiz kişilere şöyle bir seçeyim. O, ben. Ay ben dediğim kısmı o kadar içten dedim ki o kadar mı olur? Hadi tarotlarımızı da seçelim. Çekilişte dediğim gibi isimleriniz hepinizin yazılı ama tabii onları kesip bir torbaya atıp canlı yayın bekleyen de çok. Belki yapabilirim, bir enerjim gelir diye ondan bekledim. Belki yarın akşam yaparız canlı yayın. Ben sayfadan bildireceğim. Bakalım o dediğimiz kişinin düşünceleri, sizin düşünceleriniz, onun duyguları, sizin duygularınız, onun size karşı tavrı sığmayacak. Biz bunları biraz daha şöyle itersek olur herhalde. Siz görün diye değişik bir açıdan yapayım dedim. Böyle sığacak tamam. Ve sizin tavrınız. Sizin tavrınıza iki tane geldi. Vallahi çok mu dolup taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi bakalım ortak gelecek, en yakın gelecek. Onu da şuraya koyalım bugün. Şimdi başka ne alalım? Şundan alalım. Şu yan geldi böyle limbo. Böyle alalım yan. İyi kötü neyse artık. Bu sizin düşünceleriniz. Onun duyguları, sizin duygularınız. Eylemler ve ortak gelecek. Lenormand'da alalım. Bu gene yan buraya. Kartların tersini hiç kullanmam. Öyle ancak işte böyle karıştırırken nasıl dönüyorsa bazen yan dönüyor. Ortalamasını alacağız kart anlamında, artık yapacak bir şey yok. Bakalım.
Ben biraz daha alayım istedim de ne alayım? Şundan alayım. Ben şunu şöyle iyice tutayım. Düşünceler, duygular, ay, duygular. Şunları karıştırayım tekrar. Onun size tavrı, ortak gelecek. Yetmezse yine alırız. Hazır mısınız? O dediğimiz gruba ne geldi? Beraber açalım. <laughs> Ay bayılıyorum şu kediye. Çok süslü. Bu kediye bakınca kendimi görüyorum. Takmış takıştırmış. Bağımsızlık. Canım ne istiyor onu yaparım. Oh, yani kimse beni ellemesin. Acayip özgür bir ruh. Hep diyorum bu kedi de kanat da takmış. İstersem uçarım da diyor. Uçamaz da yani en azından inanıyor. Claim your independence der. Yani şöyle, özgürlüğümü ilan ediyorum. İstediğimi yaparım. Ben ne istiyorsam öyle olur gibi bir enerjide. O dediğimiz kişi. Ben dediğim grup kartal ruhu. Bu da tacını giymiş bir kartal. Kartal biliyorsunuz en yükseğe çıkabilen gökyüzünde. Spirit has your back. Siz korunuyorsunuz kesinlikle. Ayın 23'ünden 24'ünden beri özellikle. Benim gibi bir sürü saçma sapan kaza atlatmış olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz derecede, yani Türkiye mi bana yaramadı, İzmir mi? Yani bunca yaş, bu yaşa kadar başıma gelmeyen her şey 2 aydır sürekli oluyor. Gerçekten şimdi bir korunma enerjisi var. Korunuyorsunuz. Kartal dediğim gibi çok yüksekten uçtuğu için çok vizyonludur. Her şey resmin bütününe bakar. Siz böyle detaylara, çer çöpe, minicik yerde gezen kurda, solucana bakmıyorsunuz. Büyük düşünüp büyük bakıyorsunuz. Siz de bir kartal. Bu da istersem uçarım diyordu. <laughs> Kedi. Bakalım o dediğimiz kişinin düşünceleri bakalım. Şunu şöyle çekeyim de.
<clears throat> Büyücü düşüncelerde. Büyücü. Yalnızlık yan gelmişti. Ayı kartı da yan gelmişti. Bunları yan yan koyalım. I am terrified. Şimdi arkadaşlar bu böyle yalnızken bence ya da size çok açılmıyorken çok iyiymiş bence. Şimdi ayı biliyorsunuz höt höt zöt zöt kaba saba davranmak. O kabalığı sabalığı da yan gelmiş. Hani hiç enerjisi yok belki de. Yalnızlıktan da bence sıkılmaya başlamış. Belki de konuşmamaktan. Bu bizim kılıç dokuz gibidir. Yani dedi ki burada da büyücü var. Düşüncelerinde kafasında bir beyin fırtınası. Büyük ihtimalle uykusuzluk, stres altında. Yani bunun değişmesini istiyor. Kafası çok stresli. Karışık demeyeceğim, stresli. Çok stresli hissediyor. Eğer ayrıysanız yalnızlıktan sıkılmış olabilir. Yani böyle işte havalı havalı geziyormuş ama sıkıldığını görüyorum. Siz de bir kupa kral. Fedakarlık, ödün vermek. Başlangıç. Kesinlikle, definitely. Şimdi arkadaşlar sizin kartlarınız şöyle. Kupa kral, aşk, aşktan yapılmış bir kral. Çocuk her zaman başlangıç enerjisi ve kesinlikle. Şimdi içinizde birçoğu arkadaş karşı taraftan bir eylem, karşı taraftan bir adım enerjisinde olabilir. Bence kesinlikle dediği sen bir şey yapmalısın artık. Ben gereken fedakarlığı yapabilirim. Ama biraz da sen bir şeyler yapmalısın bizim için diyen bir enerji ben grubunda. O dediğimiz kişinin duygulara gelelim. İki inatçı keçi. İşte sen mi geçeceğim ben mi? Geçen gün demiştim hani şey yarışı gibi artık bu. Duyguları değnek beş bu. Duyguları çok çok kalbiyle kavga ediyor. Ağır kıskançlıklar. Aman <laughs> fareler.
Şimdi burada da diyor ki please give me time. I've never felt this way before. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Çünkü gerçekten içim içimi yiyor. İçim içimi yiyor. Bunun nedenini mi bulacak? Yani niye vakit istiyor ben anlamadım ama uyumlananlar siz anlamışsınızdır. Yani ne yapacağını mı bilemiyor. Bu kadar duygusu varsa niye? Duygusu yoksa içi içini yemez bir insanın. Duygusu varsa yer. Duygusu varsa yiyorsa niye bir şey yapmıyor? Arkadaşlar valla ben de herhalde ilaçlarda <laughs> saçma mı konuştum bilmiyorum da çok saçma geldi yani bu kişi bana. Bakalım ay canlarım benim, muhabbet kuşları, kupa 2 aşk, birliktelik, evliliktir biliyorsunuz. Valla siz kontrol altında her şey, çıldırmadan kontrol altına alıyorsunuz. Bahçeler, buluşma, tam zamanı değil belki. Şimdi arkadaşlar siz kalbinizde bu kişiye aşırı takıntılı, bağımlılıklı, hala çok sadık, çok bağlısınız. Bazı buluşmalar için belki de doğru zaman gelmedi diyorsunuz. Ben burada tabii ki sabır enerjisi de hissediyorum. Az önce ben dediğim grubun düşüncelerde sen bir şey yap bu sefer. Yani bir kez <laughs> fedakarlık sırası sende diyordunuz. Bence o yüzden diyordu. Bu da şimdi belki de zamanı değil. Bakalım tavır olarak. Değnek Kral, Sadakat, <clears throat> çok eski bir ev. Bu destede, bu Lenormand'da her karttan iki tane var. İşte bu eski ev, öbürü yeni ev gibi. Bizim tarotun şeytanıdır 15 numara. I am addicted to you. Sana bağımlıyım. Sen benim için kötü alışkanlık gibisin. Kurtulmam lazım, kurtulamıyorum. Gerçekten böyle çıktı. Şimdi arkadaşlar bu kişinin ben size çok, şimdi hemen gelip oraya işte başkasıyla gitti beni unuttu. O insanlar için zaten tarot dinlemeyin. Niye dinliyorsunuz? Niye enerji çalıştırıyorsunuz? Onlar için dinlenmez zaten. Ama şimdi bu kişi diyor ki ben sana sadığım, kimler uyumlanıyorsa ben sana sadığım, sana bir hastalıklı bağımlılığım var. Bazen seni aldatmak istiyorum, bir saçmalayayım istiyorum bu ara ama yapamıyorum diyor çünkü eski ev.
Yani eskide takılı kaldığını söylüyor. Sizi çok özlediğini görüyorum bu kişinin. Sizi özlemesiyle ilgili bir tavır, bir kıskançlık görebilirsiniz. Size iki tane gelmişti eylem kartında. Kupa 7, seçenek ve hayallerdir. Şöyle koyalım. Kader çarkı, beklemek, tilki, seek professional advice, bir yardım almak. Şimdi arkadaşlar, ben dediğim grubu ben çok tutarlı gördüm. Bir kere düşünce, duygu hepsi bekliyorsunuz. Yani o bir şey yapsın ama bayağı da bir tilkileşmişsiniz. Küçük sinsiler. <laughs> Vallahi bu sinsi, ay bu sinsi, bu tilki size çıktı. Böyle çok çok tatlısınız. Şimdi profesyonel bir bilir kişi, bir insandan akıl almak, ortak bir arkadaş olabilir. Bana tarot baktıran çok aranızda. Baktığımız tarotlardan sonuç bekliyor olabilirsiniz. Ya da bir şekilde siz bu beklemeniz boşuna değil yani. Bir şey biliyorsunuz, ona göre de bekliyorsunuz. Eğer hiçbir şey beklemiyorum, boş boş bekliyorum diyorsanız gidin bir fikir alın, akıl alın diyorum o zaman. Ortak çevreniz mi var, ne var bilmiyorum. Ben de böyle şeyler aşırı karşı bir insanım ama tabii ki herkesin hayatı, herkesin yapısı, kökleri farklı. Ben hiç sevmem öyle araya birini koydu o bir şey desin. Hiç hiç sıfır. Sıfır veriyorum. Otur sıfır hiç sevmem. Ama tabii bunu yapan çok, hele Türkiye'de. Yani belki de ortak bir tanıdığınızdan fikir alabilirsiniz böyle tilkice. Bakalım. Ortak gelecekte ne var? Mahkeme, bir yüzleşme yaşanacak bu kişiyle. Hayal kırıklığı. <clears throat> Bulutlar. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle görüşmeniz çok tatlı geçmeyebilir. Biraz sası, biraz... Çünkü o zaten öfkeli ve bağımsız ya, böyle belli bir güç kullanarak önünüze gelebilir. Ya da öyle bir şey yapar ki siz ona gidin diye dikkat çekmek için, bilemem. Ama ondan sonrası çok güzel. Yani bu ilk görüşmeden sonra ya da bu ilk olay neyse, bu biraz sası dediğim şey.
Bu olay neyse siz sakin olun, sabırlı olun. Çünkü bu olay olduktan sonra çok 10 var kartlarınızda. 10 Mayıs diyelim. Öyle olsun. 10 Mayıs'a kadar bu kişiden çok mutluluk verici, tatmin edici, şu saçma görüşmeyi düzeltecek bir şey görürsünüz. Göreceksiniz yani, merak etmeyin. Ona bir kart seçelim. Onlar dinlemiyor ama bakalım sistem onlara ne derdi? Peki size ne derdi? Bakalım onlara ne derdi? Aranızda büyük çekim var. Zaten çok özlemiş, tutkular coşuyordu. Şunu asla unutmayın. O dediğimiz gruba gidiyor bu mesaj. Ben okuyunca belki onlar da hisseder. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğinizde o sizi bulur. Bu gerçek bir çekim yasasıdır. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız size manevi dersler vermek üzere kapınızı çalmış ya da çalacak olabilir. Ruh eşinizle büyük bir çekiminiz var. Yani şimdi arkadaşlar o dediğim gruba diyor ki sen bu kadar tutkuyla özlediysen bu senin ruh eşin. Şu ana kadar ne yaşadıysanız yaşaman gerektiği için bu ders bunlar. Ders olarak gör, koş git diyor. Bak şimdi ben söyleyince olur biliyorsunuz. Hadi koş git diyorum ben o dediğim gruba. Koşun gidin. Ben dediğim sizlere ne gelsin? Aa. Şimdi bu bir manifest kartı çıktı. Bunu yapamayız. Çünkü diyor kartları tek tek seçin. 4 kart seçin. Bu olmaz. Size bir tane daha seçeyim. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak kişi bulmanız çok kolay olmasa da ya da şu anda karmanızdaki kişiler sizi çok yorsa da evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme dönüm noktasının içinde tanıyacaksınız. Şimdi arkadaşlar hiç beklemediğiniz yerden, hiç beklemediğiniz anda bomba bir gündem olacak diyor kartlar. İnşallah, inşallah hepinizden çok güzel, harika haberlerinizi ben de bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Emoji koymaya, sayfayı desteklemeye devam edin. Yarın Rumi mesajıyla görüşürüz. Hoşça kalın.